Lara'cığım, sanki benim biraz karnım acıktı.
Efendim?
Senin de acıktı mı?
Evet anneciğim, benimki de çok acıktı.
Bence bir karnımızı bir güzelce bir doyuralım, ondan sonra gezelim.
Aynen.
Ne dersin?
Aynen. Kesinlikle olur.
Tamam. Nerede yiyelim sence?
Ya bak şimdi şu karşıda bir kafe var. Bence or- orada yiyebiliriz. Çok güzel yemekleri varmış.
Öyle mi? Adı ne peki?
Aden Kafe'ymiş ismi.
Aa, hadi gidelim bakalım nasılmış.
Hadi gel bakalım.
Aa, Lara'cığım, şu karşısı galiba. Gel bakalım.
Aa evet.
Şöyle, şöyle oturalım. Orası da boş gerçi ama böyle oturalım hadi.
Aynen oturalım. Evet biz böyle oturalım. Ay ne kadar güzel olmuş değil mi?
Çok kalabalık değil mi? Evet. Hadi bakalım. Çok acıktım yalnız. Hemen seslenelim ve yemek <laughs> yiyelim lütfen.
Ben de. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Ee, bizim karnımız çok aç. Biz hemen yemek yemek istiyoruz.
Evet.
Menü istiyoruz mümkünse.
En doğru adrestesiniz. Bu bölgenin değil, bu civarın değil, ülkenin en lezzetli kafesinde Aden Kafe'desiniz, cennetteki bahçeniz. Sloganımız da bu. Ta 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 tam hemen menünüzü
Aa, ne kadar güzel
Çok
getiriyorum.
gerçekten.
güzelmiş.
Bakalım menüde neler var Lara'cığım.
Hiç bilmiyorum acaba güzel şeyler çıkacak diye içimden bir ses.
Sen öyle mi duydun?
Evet, kesinlikle muhteşem.
Hmm, merak ediyorum ben de acaba neler var gerçekten.
Ay ay.
Ve buyurun menünüz.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzelmiş.
Ah teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bakalım bakalım neler varmış.
Evet, başlayalım bakalım şimdi.
Hmm, hamburger, makarna.
Hamburger, salata, atıştırmalık, makarna, tatlı içecekler. Ne yemek istersin?
Hamburger.
Hamburger, tamam.
Hmm.
Aa bak Aden Burger var.
Evet ben ben Aden burger alacağım ben.
Kafenin adı. Hmm, ben de bir bakayım, salata da yiyebilirim aslında. Aa, bir şey söyleyeceğim Lara'cığım. Bunların karşısında fiyatlar yazmıyor.
Evet. Bir saniye dur, bir şey yazıyor.
Aa. Sun.
Değerli Aden Cafe müşterisi, fiyat yazmayan bu menü size geldiğine göre günün şansı sizlersiniz.
Aa.
Siparişlerini ücretsiz yemek için kafemizde challenge'a ne dersiniz? Kabul ediyorsanız garson çağırın ve kararınızı bildiriniz. Kabul ettiğiniz takdirde sosyal medya hesaplarınızdan bu meydan okumayı paylaştınız mı? Challenge başlasın. Bol şans. Bak.
Katılalım mı? Bir, bir çağıralım mı beyefendiyi?
Katılalım kesinlikle.
Bir soralım bakalım nasılmış.
Şey bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Şey sizin kafenizde challenge varmış.
Tabii ki günümüz şartlarına biz de ayak uydurduk. Çok güzel bir meydan okuma var. Katılmak ister misiniz?
Evet, çok değişik görünüyor.
Ay kesinlikle.
Nasıl peki?
Çünkü günün şansları sizlersiniz ve özel menü size denk geldi.
Anlatıyorum.
Fiyat yazmayan menü. Şimdi şu şekilde.
İkiniz ayrı ayrı tercihlerde bulunuyorsunuz ve finalde hanginizin tercihinin daha ucuz olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Bunu bildiğiniz takdirde ücretsiz bir şekilde ödemeden kalkabiliyorsunuz kafemizden. Hatta üzerine ikramlarımız bile oluyor.
Aa, çok değişik gerçekten.
Ama bilemezseniz de küçük çaplı bir cezamız var, hafif. Ama tabii ki şöyle bir şart da var.
Hmm.
Mesela hamburger seçeceksiniz. Mesela ikinizin hamburger seçmesi lazım. Aynı hamburger olmayacak. Salata seçeceksiniz. İkiniz de seçmesi lazım ama aynı salata olmayacak.
Hmm, anladık.
Ha, farklı farklı seçeceğiz hepsinden.
İçecek, evet. Yani biriniz hamburger, biriniz salata yiyemezsiniz. İkinizin de hamburger yemesi lazım.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Hmm, ah.
Kural bu. Tercihinizi yapın. Finalde mesela tüm yemekler bitip ben masanızı topladıktan sonra da size bir tahmin süresi vereceğim. Fikir alışverişinde bulacaksınız. Tahmin edeceksiniz. Bilirseniz ücretsiz.
Ay çok heyecanlı gerçekten.
Ay gerçekten.
O zaman biz seçelim. Sağ olun,
Evet,
Tamam.
teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Haber verin, ben hemen geleceğim.
Tamam.
Hmm, bence hamburger yiyelim.
Tamam, hamburgerle başlayalım. Sen hangisini istiyorsun?
Aden burger kesinlikle.
Ben de eee, ne alayım? Gurme alayım ben de.
Gurme burger.
Değişikmiş. Bakalım bakalım nasıl olacak.
Yanında ne yesek acaba?
Ee, salata mı yesek acaba Lara'cığım?
Atıştırmalıklardan yiyelim.
Ama hamburgerle salata mükemmel olur.
E bence atıştırmalık da daha güzel olur anneciğim. Sen bana güven.
Tamam, hadi atıştırmalık yiyelim o zaman.
Hmm, ben baharatlı parmak patates yiyeceğim.
Ben de soğan halkası yiyeceğim. İçecek de içelim.
Hmm, aynen.
Böyle soğuk soğuk güzel olur.
Kesinlikle. Ben smoothies alacağım.
Ben de yaz limonatası alacağım o zaman.
Oo, içinde neler var anneciğim?
Karpuz, çilek ve nane hepsi karışık, düşünsene.
Çok güzelmiş.
Süperdir bence de. Tamam, o zaman karar verdik galiba, değil mi?
Çağıralım.
Ee, bakalım fiyatlar nasıl yalnız.
Çok merak ediyorum.
Söyledik ama bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz?
Çağıralım hadi bakalım. Bakar mısınız?
Bakar mısınız?
Buyurun, karar verdiniz mi?
Evet.
Evet.
Şimdi biz iki hamburger alacağız.
Evet, ben siparişinizi alayım.
Ben Aden burger.
Tabii ki.
Ben de gurme burger istiyorum.
Evet, siz.
Evet. Atıştırmalıklardan ben soğan halkası istiyorum.
Ben baharatlı parmak patates istiyorum.
Baharatlı parmak patates ve soğan halkası.
Evet, içeceklerden de yaz limonatası istiyorum ben.
Smoothies.
Sen?
Smoothies.
Smoothie istiyorsunuz.
Smoothie.
Limonata neyle olsun efendim?
Ee, karpuz karışık olsun.
Karpuzluyu tavsiye ederim, çok güzel oluyor. Veya karışık yapalım. Tamam.
Karışık istiyorum ben.
Hemen hazırlayıp getiriyorum.
Tamam. Çok sağ ol. Oh Lara'cığım, çok güzel doydum ben.
Aynen, çok güzel yemekler.
Her şey mükemmeldi gerçekten.
Mükemmel.
Tavsiye edildiği kadar var.
Evet.
Bayıldım ve bir daha tekrar geleceğim.
Aynen kesinlikle.
Efendim afiyet olsun.
Kesinlikle geleceğim.
Beğendiniz mi ürünlerimizi?
Ah evet, çok beğendik.
Teşekkür ederiz. Çok beğendik. Harikaydı her şey.
Ee, ben size başta söylemiştim, bu bölgenin değil tüm ülkenin en iyisiyiz diye.
Çok güzeldi gerçekten.
Güzeller.
Peki tahminde bulundunuz mu? Size biraz süre vereyim isterseniz.
Hmm, evet.
Bu arada size çay kahve ikram edeyim.
Yok.
Bu oyuna dahil değil. İkramımız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, biz almayalım.
Tamam. Siz ona tahminde bulunun bakalım.
Almıyorum.
İşin en heyecanlı kısmı bu.
Evet.
Ücret ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz?
Bence de en heyecanlı kısmı bu.
Anne bak şimdi ben.
Bu arada sosyal medyadan paylaştınız mı?
Evet, paylaştık.
Evet, paylaştık.
Tamam.
Anne bence e, gurme
Kafemizi eklemiş miydiniz?
Evet, ekledik.
Evet efendim, ekledik.
ADEN Cafe, cennetteki bahçemiz.
Evet. Evet.
Evet. Anne bence hmm, hamburgerle mesela hangisi en ucuz?
Ya ucuz olarak bilmiyorum yani, gurme söyledim ben ama sanki içindeki malzemeler de biraz böyle bol boldu yani. Zor yedim mesela, çok fazlaydı.
Aden burger o kadar da zor değil diyemesi. Bence Aden burger birazcık daha ucuz.
Hmm.
Hmm, bir de
Ben soğan halkasının da çok e, şey olduğunu düşünmüyorum ama patates de bence. Belki e, limonatayı karışık söyledim. Belki onun fiyatı biraz yüksek olabilir diye düşünüyorum.
evet, onunki yüksek çıkacak bence. Bence benimki birazcık daha ucuz gelebilir.
Çok merak ediyorum ama yani sonucu çok merak ediyorum.
Aynen. Ben de hadi çağıralım artık.
Acaba kazanacak mıyız, <laughs> kaybedecek miyiz challenge'ları?
Sence kim anne? Kiminki daha ucuz? Benimki mi seninki mi?
Bilmiyorum.
Bence benimki ya. Hı hı.
Seninki diye mi düşünüyorsun?
Sen?
Benimkinin pahalı olduğunu mu düşünüyorsun?
E, anneciğim nedenim çünkü sen karışık falan aldın ya, karışıkla gurme burger. Gurme demek şef gibi bir şey yani.
Evet.
Bu yüzden.
Evet. Evet, evet doğru. O zaman seslenelim bakalım.
Aynen. Şey bakar mısınız? Bakar mısınız? Ay, çok heyecanlıyım.
Bakalım sonuç ne olacak? Ceza mı alacağız?
Acaba ceza ne?
Ödül mü kazanacağız? Evet, ceza ne acaba?
Değil mi?
Yani kafede ne, nasıl bir ceza verilebilir ki?
En fazla bulaşık yıkarsın.
<laughs> En fazla değil mi? Ya da masaları falan sileriz mesela.
Yani kafamızdan su dökecekler değil ya.
Onun gibi. Evet, bence de yapmazlar diye düşünüyorum. Çok kaliteli bir yere benziyor çünkü. Hadi bakalım. Sonucu göreceğiz Lara'cığım.
Ay, tir tir titriyorum heyecandan.
Şimdi bakalım sonuç ne olacak? Tabii yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Challenge'ımızın sonucu da güzel olursa nasıl da güzel gezeriz.
Ah mis gibi.
Değil mi? Evet. Süper olur bence de.
Ay ay. <laughs> Ya anne şimdi ben böyle meraklandım yani. Ya şaşırtırlarsa yani.
Evet, belki mesela benim yediğim daha şey olacak, ucuz, senin yediğin pahalı olacak. Hani bize ucuz gelen onların listesinde belki fiyatları yüksek, bilmiyoruz ki. Pahalı gelenler belki ucuz. Çok karışık bir şey.
Evet, geldim efendim.
Ay geldi.
Ay geldi mi?
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Kararınızı verdiniz mi?
Evet.
Evet.
Kiminki anneciğim?
Peki küçük hanımınki mi yoksa sizinki mi?
Şimdi
Benimki de diyor.
küçük hanımınkinin fiyatının uygun olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Az olduğunu düşünüyoruz. Ee, benimkinin de yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Hmm. Evet. Gurme burger falan yani.
Ee, yani nasıl bil- bilmiyoruz tabii ama bakalım sonuç tabii sizin elinizde bakalım.
Neler olacak? Evet.
<laughs> Ne göstereceksiniz, neyle karşılaşacağız onu bilmiyoruz tabii ki.
Bakalım fiyatları ne kadar? Nasılmış?
Bakalım.
Hmm, heyecanlıyız yani kısacası.
Heyecanlıyız.
Siz de heyecanımızı hemen giderirseniz çok mutlu olacağız tabii ki de.
Kesinlikle. Doğru.
Evet buyurun. O zaman madem karar verdiniz, madem denediniz, madem böyle elediniz, tarttınız, fiyatları çıkardınız. Şimdi bu şöyle yapalım. Ee, bir elimdeki üstteki sizin, alttaki sizin fiyat, söylediğiniz fiyatlar. Evet, hangisi?
Ben, benimki diyoruz biz. Gibi geldi bize de.
Onunki ucuz diye düşünüyoruz biz.
Aynen.
Fiyat, e, e, rakam olarak mı söylememizi istiyorsunuz?
Yok, hangisi? Hangisi daha ucuz?
O zaman küçük hanımınki daha
Benim.
Şimdi ben size vereceğim kağıtları siz üç deyince birbirinize söyleyeceksiniz kaç yazdığınız rakamları.
ucuz. Oh, çok heyecanlı.
Evet, buyurun.
Alır mısın? Lara'cığım?
Buyurun, bu da sizin. Evet, bir, iki, üç söyleyin.
kırk yedi.
kırk yedi.
Aa!
Çünkü menümüze dikkat etmeniz.
<laughs>
Menü, menümüze alıp tekrar bakın. Menünün arkasını çevirin.
Aa!
Arkasında.
Hamburgerler.
Üçüncü seçeneği düşünmediniz. Tüm hamburgerlerin fiyatları aynı, tüm içeceklerin fiyatları aynı, tüm tatların fiyatları aynı. Yani iki, iki menünün de fiyatının eşit olduğunu söylemeniz gerekiyordu.
Aa, çok güzel.
Yani challenge'ı kaybettiniz.
Ay.
İnanmıyorum.
O zamansa challenge'ı kaybettiğinize göre, fiyatların aynı olduğunu söylemediğinize göre cezanızı söylüyorum. Tahmin etmiş olabilirsiniz. Siz büyük hanım mutfağa bulaşık yıkamaya, siz küçük hanım garsonluk yapmaya, hemen içeri önlüğünü bağlamaya.
Ya.
İnanmıyorum.
Ya.
Katıldığınız için challenge'ımıza teşekkür ederiz.
<laughs> Biz bunu tahmin etmiştik. Yani.
Evet.
<laughs> Ne yapalım?
Nasıl?
Teşekkürler.
Fiyatı tahmin ettiyseniz söyleseniz neden söylediniz?
Hayır, bulaşık yıkanacağını ve işte masanın üzerini sildireceğiniz, kaybedersek neler olabileceğini şey yapmıştık, konuşmuştuk kendi aramızda.
Tahmin etmiştik.
En fazla dedik bulaşık yıkarız ya da masa üzeri sileriz.
Bu meydan okuyucular sayesinde bugünkü personel olayından da yırttık. ADEN Cafe, cennetteki bahçeniz.
Ay anne, çok yoruldum ya.
Çok yorucu bir gündü. Biz, biz gezmek için ve karnımızı doyurmak için. Allah'ım, bulaşık yıkadık, garsonluk yaptık. Nasıl olacak? Aden Cafe mi?
Ya hiçbir şey olmadı. Aa.
Lütfen Lara'cığım, hadi gidelim biz evimize.
Aynen lütfen.
Yatalım, dinlenelim lütfen.
Hadi gel gidelim. Ah. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve lütfen her yerde bizim gibi meydan okumalara kalkışmayın.
Sonra bizim gibi bulaşık yıkayıp garsonluk yaparsınız.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.